Bu adam çıkmış diyor ki, iki demeci var, birini ben retweet etmiştim. Bir tanesi çocuklara diyor evlenme yaşına itiraz ettik diyor, şeriatın evlenme yaşına başımıza ondan geldi deprem diyor. Evlenme yaşı da kaçmış? Ulemanın ittifak ettiği bir evlenme yaşı var mı? Yok, sıfırmış, evet. İslam'da evlenme yaşı yok diyor, onun İslam'ında. Allah'ın İslam'ında değil. Orada ayet açık. Rüşt yaşıdır. Anlatabiliyor muyum? Yani aklı tam çalışacak. Bu da bugünün yaşıyla 17, 18, 19'dur. Hatta o zaman da rüştüne ermiyorlar hoş efendim. Dolayısıyla onun evlenme yaşı bebeşikteyken bekliyor, biliyor musunuz? Beşikteyken eğer bir kız çocuğunun nikahı kıyılırsa fakihlere göre bu nikah caizdir. Allah sizin, tamam vazgeçtim. Gerisini siz içinizden dersiniz. Evet. Bu din değil. Bu dini katletmektir. Ve bu adam, düşünün, bu milletin vergilerinden maaşını alıyor ve sosyolog, sosyoloji profesörü ve bu saçmalığı söyleyebiliyor. Yani çocuklarımızı dinden çıkarmak için birini görevlendirseniz ancak bu kadar yapabilir.